Abi hayır, mantıken şimdi şimdi biz dörtten sekiz olduysak jeneratörler de beşten ona çıkması gerekmiyor mu abi?
Evet. Evet, ben de ilk başta öyle düşünmüştüm ama yani şu modun yapısında düşündüğüm zaman on olsa çoğu maçı kaybederdik herhalde. sekiz kişilik grup bulmak zor ya. Yani sekiz arkadaş bulmak çok zor ya.
Evet.
Ya
sekiz arkadaş bulup onlarla bir de koordine oynamak çok zor.
evet, yani Discord bile birbirine giriyor. Yani senin ses kanalın bile birbirine giriyor aslında. Ee, ama dört kişi bulup dört kişi canavar gibi oynamak çok daha kolay. O yüzden adam normalde dört tane jeneratör dememiş, beş demiş. Ama şimdi bu modda sen on jeneratör dersen o sololar senin böbreğini deler. Oğlum niye ready vermiyorsunuz? Vlad kardeşim de yayın dışı gelip abone olmuş. Buradan şimdiden biz teşekkürümüzü edelim. Ya abone olmuşsun ya.
Burada bir tane daha Cloud.
Yayında no tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan?
Abi takımda Azra diye bir arkadaşımız var da selam olsun.
Kendinizi şey yapar.
Denk gelmedim de öyle de.
Ya kanka çift açtı işte.
Yok ya, ne V I P'si ya. Fusco'ya ne V I P'si abi. Fusco Eco Mini bölümünde.
Bomboş geziyorum, çok mutluyum.
Beyler iki tane bot D C attı. Biraz düşünün bu cümle işte.
Hehe.
Nemesis bana geliyor. Lütfen Wesker'da. Yapma lan. Kim bu? Git artık.
Ya.
<laughs>
Biliyor musun?
Ne yapıyorsun lan? Beyler ta-
Ne oluyor ya?
Biliyorum.
Selam.
taciz ediliyorum. Taciz ediliyorum. Ay şunu bir yapamadım. Ağzını kırayım ya. <laughs> Devam.
Sesinize.
Şu tarafa gidelim. Aynen kankim.
Hı.
Abi üç tane mi skill attı?
Evet, üç tane atabiliyor bu modda.
Evet.
<laughs>
Botu kullan. Ayıp. Yazık bota.
Ya. Vur. Aslansın be.
Çifte combo.
<laughs> Hadi be. <laughs>
Aa, çok iyiydi. İkisi aynı anda mori falan atsa böyle üf on numara olur ha.
Hayda. <laughs> İki fotoğrafı. Ne oluyor oğlum? Hatıra fotoğrafı mı çekiyoruz burada?
O ne abi, nasıl bir pavdu o ya?
<laughs> Çok
Of, çok iyi oldu sondaki. sekiz Gen Chase ne zaman gelecek Fatih abi?
Chase mi? Gelmez.
Evet.
Takıl.
Mefa, chatte çok fazla takipçim var ha. Senin için gelmişler bak.
Eyvallah. Hepsine teşekkür ederiz.
Ee,
Burada parti var ya.
an Ulan Allah belanı vermesin.
Ya ben açacağım.
<laughs> Ulan Wesker gibi durdu önümde, yemin ediyorum ya. Bela mı ne? Ne oluyor lan?
Mesela o.
Frenzy şey neydi abi? Bu koşup koşup vuran neydi la? Frenzy değil mi?
Bu, bu ne hız lan? Legion, Legion.
Ha, Legion var, bir de Wesker var.
Aynen.
Fatih abi sen de can yapmıyor.
Abi geldi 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 geldi
Adam iyileştiriyorum beş saattir.
Varsa yoksa Ananız.
geldi.
<laughs>
Ay. Kendime müdahale etmekle meşgulüm.
Kardeşim olur öyle, genç adamsın.
Ananı.
<laughs>
Seviyor ya bizim ekip anaya sorunu.
Aldım.
Gözlerim karardı, bir şey göremiyorum.
Buradalar, buradalar, buradalar. Kim? Bu sen misin? Değilsin.
Aa merhaba. Evet, M bir deneyen Wesker.
<laughs> Allah diyen Walkman gibi.
Ya ama ya yapacağın işe tüküreyim ya. Iıı, ben nasıl gördüm?
Dangalak gibi düştü ya.
<laughs>
Ben kendi canımı kurtardım arkadaşlar. Bunu bir
Ananı
Geldi geldi geldi
açıklığa kavuşturalım.
see you baby.
geldi geldi.
See you later.
Allahu Allah. Allahu. Beyler biraz ilahi moduna giriyorum ben. Buraya getiriyor ki Fusco. Oğlum Fusco'nun olduğu ortamda iyileşme yapılır mı?
Fusco teşekkürler. Türkiye.
Siz niye oradasınız ki?
<laughs> Nerede olalım?
Gördüm.
Bize lokasyon ver, oraya gidelim bir dahakine.
Bana ne abi? Ya burada olmuyor. Lan nasıl midem acıyor ya.
Ananın!
Aa.
<laughs>
Evet.
Şurada ekmeği keser misin?
Meyve tabağı oldu.
Şurada ekmeği keser misin?
Şey, mikrofon <laughs> mikrofon ses test.
Ha, kurtarmış.
Abi sanki birileri var ama.
Var var.
Fusco gerçekten mi ya?
Açıyor galiba.
Adam bende değildi. Adam bende değildi.
Aa, ama senin ayak izlerini görüp geldi. Mis gibi iyileştiriyordum adamı.
Beni hiç alakadar etmez. O paleti harcarsan, o paleti harcarsan seni bıçaklarım.
Fusco ne adam.
O senden önce Wesker bıçaklayacak. Harcamazsa.
Böyle de kötü oyuncu. Paleti su.
Adam ol. Onu atamasaydın seni bıçaklar. <laughs>
Seni spreylerdim seni.
Felix abi şey space bar sesini duydun mu? Dinleyen mi var?
Güzel fake yedi.
Oo, fake'ler fake'ler.
Adam geliyor geliyor. İyi de bom düştü.
Ah. Mefa ile boykasavage ölmüş ya.
Çok kötü ya.
Kötü oldukları için.
Ya öf.
Fusco sensin tamam.
Çalmaya geliyorum buraya. Tabii ki benim dostum.
Abi anasının halini hatırını sordum. Bir şey de demedim ya.
Meyve tabağı yaptın abi, hala konuşuyor.
Seveyim.
<laughs> Kaç kere kurtardılar abi?
Evet, beş kez ayağımıza katili getirdi ya.
on kere mi?
Adam dedi ki gel buradalar diye ayağımıza kadar getirdi katili ya.
Bir de en son en son ne dedi? Tam bir fusco cevabı demedi mi? Sizin orada ne işiniz var? <laughs> Tam bir fusco cevabı.
<chuckles>
Evet sizi öldürtmüş olabilirim ama sizin orada ne işiniz var?
O saatte orada ne işin var kardeşim?
Kız halinde.
<chuckles>
Bilmiyorum. Adam yedi yüz yirmi başı aynı skill'de oynadı.
Abi ben ölüyorum ya.
Biliyorum derken.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok ya ne olacak?
Paletteyim ama.
Yat oğlum aşağı.
Iska. Uy, Wesker yalan oldu. Wesker pazarda şu an mandalina satıyor.
Bana da alır mısın? Ayıptır sorması. Aa, Nigatron birini buldum lan.
<laughs>
Katil nerede?
Yanımızda sanırım.
Bitti. Ananı!
Küfür etmeyi keser misin?
Vay arkadaş ya.
Yayındayız. Aile yayını.
İşe ver bana. O aradığım şey bulunamıyor. Gördük seni. <laughs> Oo ikiniz de buradasınız evde.
Doğru ya.
Kesin gelecek. Ha yok tamam malmış. Yalnız bot olmasa canlar bitmeyecekmiş ha. Fark ettin mi Yağız? Uf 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 botun hareketlere bak.
Ananız.
Hacı botu izle. Yağız her şeyi bırak ve botu izle.
Yok be.
Oy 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 neler. Oy.
Yine o pre, pre drop yapıyor adam daha.
Ay uf. Yok unlucky.
Ama neden öyle bir şey yaptı?
Unlucky hacı. Bunu her, bu darbeyi herkes yer.
Heyecana geldi. Allah grab yedi birisi. Gloss'um benim şekerli gloss'um trap yedi. Hay Allah ya.
Tekerli mi biliyorsun peki?
Şekerli gloss'um baksana öyle yazıyor.
Çıtır çıtır kıtır kıtır. Nam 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 yam yam yam.
<laughs>
Yok ya, kullanmak da yasak abi.
Ya bot yapsana jeni. Bana toolbox bırakıp gitti adam ya. Oğlum yatağın kenarına yüz dolar koymuş gibi oldu lan.
on grama kadar kullanmak serbest.
Oh yeah baby. I say.
Hafif kavruk biri var yanında. Onunla beraber can yapıyorsun.
Tatilden geldim ya.
Ha belli.
Yok Alanya.
Fethiye'den dönülmüş belli.
Kemer, Beldibi.
Iıı diyerek yanımıza geldi lan. Havada uçuşunu duyduk bildiğin. LoL oynamak, bir şeyler oynamak istedi.
Ne oldu ya? üç tane bot var.
Harikasınız. Harikalar.
Ha yok, düşen ben değilim.
dört, dört bot olduk ya.
Abi nasıl yakalıyorsun beni ya?
Ne oluyor ya? Bildiğin üç kişi oynuyoruz aslında. Ananı.
Abi botlara C T R L sp- spamını öğretmişler ya. Şekte misiniz abi? Şekte seni arıyor.
Ha, çekteyiz.
Ay beni gördü sanırım. Görmemiş. Şekte seni arıyor hala.
<laughs> Windows tek yedi yine. Şurada izimi kaybettirmem lazım adama.
Ama
İzle şimdi bak. Her gün öğrenecek bir şeyler var.
çok iyi.
<laughs>